Sen sevdanın özü, sen düşlerin gözü, sen yarının sözü. Ah canım benim, sol yanım benim. Sen yarının sözü, ah canım benim, sol yanım benim. Diren ey karam diren, diren iç yaram diren, diren sevdaya güven. Ah canım benim, sol yanım benim. Diren sevda.
Gelin bu uşak seni çok seviyor, sen bu uşağı al.
Yenge Faruk seni çok seviyor.
Gelin, seni Faruk çok seviyor. Aşkından ırmağı akıyor. Tutamayın artık, ne yapayım?
Yenge Faruk seni çok seviyor.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Gelin Faruk seni çok seviyor. Her zaman da konuşuyor. Her zaman da özlediğini söylüyor. Gayet de seni çok seviyor. Sen onu kırma. İsteklerini kabul eyle.
Bu çocuk senin için ölüyor, bunun değerini bil daha. Yeter. Yenge Faruk seni çok seviyor.
Yenge seni Faruk çok seviyor.
Yenge Faruk seni çok seviyor. Sakın onu bırakma.
Yenge Faruk seni çok seviyor.
Faruk Çolban seni çok seviyor.
Yenge Faruk seni çok seviyor. Yenge Faruk seni çok seviyor.
Yenge Faruk seni çok seviyor.
Yenge Faruk seni çok seviyor.
Yenge Faruk seni çok seviyor.